Hoş geldin. Bugün uzun, güzel bir tarot açılımı yapacağız. Başlamadan önce henüz kanalım çok yeni olduğu için rica etsem benimle görüşlerini paylaşır mısın? Ne tür bir bakım istediğini, ne tür bir açılım istediğini. Vakit ayırıp sadece bunu söylersen çok sevinirim. Bugün <laughs> enerjimiz çok güzel, yüksek. Şimdi burada büyükten küçüğe 3 tane renk var. Lacivert, yeşil ve sarı. Hangi renk sana daha iyi geliyor? Hangi deste sana kendini daha yakın hissettiriyorsa onu seç. İstersen şu anda videoyu duraklat ve hazır olduğunda tekrar başla. Başlayabiliriz o zaman. Şimdi ben kartlarımı ayırıyorum. Merhaba birinci deste. Lacivert adalete düşkün bir renk. Özgür, çağdaş. Değnek altılısı. Para yedilisi. Kılıç prensi. Değnek kraliçesi. Kameraya devamlı bakmam gerekiyor. Mazur gör lütfen. Tamam. Böyle iyi. Değnek kraliçesi ve kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü, kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, kupa dokuzlusu. Şimdi aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? O nasıl biri? Bunlara beraber bakacağız. Normalde 3 açıyordum. Bugün 6 açmak istedim. Daha güzel konuşalım. Daha fazla aydınlanalım birlikte istedim. Şimdi şöyle genel olarak baktığımda çok mücadeleci, istediğini elde eden birisi. Sana söylemek istediklerinden daha önce sana söylemek istemediği bir şeyi söylemek istiyorum. Aslında bir iyileşme sürecinde şu anda. Bunu sana belli etmek istemiyor. Bu iyileşme sürecini seninle paylaşmak istemiyor. Yaralı olduğunu sana göstermek istemiyor. Sana hep güçlü olmak istiyor. Sana hep güçlü gözükmek istiyor. Hep bunu dile getirmek istiyor. Ben güçlüyüm. Ben istediğimi elde ederim. Ben başarılıyım. Ben iyiyim. Her zaman bunu dile getirmek istiyor. Sana karşı hiç yaralarıyla gelmek istemiyor. Hep gücüyle gelmek istiyor. Aslında büyük paydaya baktığımız zaman kendisini anlattığı gibi evet güçlü.
Huzurlu da bir insan. Yani sana huzursuzluk çıkartmak istemiyor. Seni rahatsız etmek, seni mutsuz etmek istemiyor. Seni mutlu etmek istiyor. Seni sevindirmek istiyor. Senin için özel birisi olmak istiyor. Çok özür dileyerek. Hayatına bir yer edinmek istiyor. Herkesin hayatına insanlar girip çıkabilir. Ama öyle bir insan olmak istemiyor. Girip çıkan, iz bırakmayan, yer edinmeyen bir insan olmak istemiyor senin hayatında. Çok fazla öğüt alan bir insan. Bunlara bazılarını dinler, bazılarını dinlemez. Ama ilişkinizde, yani şu anda sana söylemek istediği şeyleri devamlı olarak bir tartıdan geçiriyor. Tartıdan, <laughs> süzgeçten geçiriyor. Devamlı bir süzgeçten geçiriyor. Şunu söylersem ne hisseder, bunu söylersem öyle mi olur, şöyle mi olur? Aslında biraz terazi enerjisi var burada. Çok fazla düşünüyor, çok fazla planlıyor. Çok fazla kafa yoruyor. Sana söyleyeceği şeyler için. Bu kadar düşüncenin yanında çok da sabırlı bir insan. Çok sabırlı, mücadeleci, akıllı. Hep böyle kendisini zafere yakın gören. Aslında senin için de aynısını düşünüyor. Sizin iyi bir geleceğiniz olacağını düşünüyor. Bir şeyleri başarabileceğinizi düşünüyor. Sadece benim sana naçizane önerim, eğer bu kişinin yaralı yerini görürsen onun için özel bir insan olacaksın. O şu anda senin için özel bir insan olmak istiyor ya, sen ancak onun yaralı tarafını görerek onun için özel olursun. Çünkü zaten herkese ben güçlüyüm, ben şöyleyim, ben böyleyim diye geziyor. Ama kimseye bu tarafı göstermiyor. Kimseye ben güçsüzüm, ben yalnızım. İçten içe hayata karşı mutsuzum diyemiyor. Herkese karşı yıkılmaz duvarları var. Kimse onu üzmesin, her zaman güçlü gözüküyor. Üzülmekten çok korkuyor, yalnızlıktan çok korkuyor, yaralanmaktan çok korkuyor. Yani bu adamın, bu kadının %70'i güçlüyüm güçlüyüm diyorsa %30'u da öyle bir enerji ki çekiyor onu. O yaralı tarafı. Onun yaralı tarafını iyileştirirsen onun için öyle özel bir insan olursun ki. Başka söyleyebileceğimiz ne var? Yakın zamanda, aslında çok yakın bir zamanda, yaklaşık 3 hafta maksimum. Evet, yaklaşık 3 hafta içerisinde her şey ilişkinizle ilgili rayına oturacak.
Böyle. Daha fazla bakıyorum ama sanırım bu kadar. İzlediğin için teşekkür ederim. Yorumunu belirt lütfen. İstediğin bir açılım olursa aynı şekilde. İkinci deste hoş geldin. Yeşil rengi, huzurlu, bir doğanın rengi aslında. İnsana huzur veren, rahatlatan. Bakayım bir kameraya. Evet. Kılıçası. Dur oğlum. İmparator. Yıldız. Güzel gidiyoruz. Kupa dörtlüsü. Ölüm. Ve Joker. İkinci deste tekrar hoş geldin. Şimdi aslında kartlar biraz birbiriyle farklı. Genelde de böyle çıkar aslında. Şimdi karşındaki insanın, aklındaki kişinin rahatlaması için bu geçmişini bir bırakması lazım. Bu geçmişi kafasından bir silmesi lazım artık. Yoluna bakması lazım. Geçmişte yaşamaması lazım. Aslında sana şu anda söylemek istediği şey de bu. Geçmişle ilgili çok fazla tereddütü var. Geçmişte yaşadığı sorunları tekrar yaşamaktan çok korkuyor. Sürekli bir şeyler tekrar olumsuz bir şekilde ilerleyecek, gelişecek diye çok endişeli. Anneciğim, gel oğlum. Gel. Gel annem. <laughs> Kusura bakmayın. Tereddütü bunlar aslında. Ama senin diğerlerinden farklı olduğunu anladığı an, sana güvenmeye başladığı, geçmişi elinin tersiyle itip şu ana baktığını, anda kaldığı an her şey değişecek. Bir fırsatınız var. Onun bir fırsatı var. Her şey güzel bir şekilde yaşamak için, yaşatmak için güzel bir başlangıç.
Normal bir şekilde karakterine baktığımızda aslında güçlü bir karakter. Biraz durgunlukları var. Bazen anı anını tutmaz. Bir gün çok iyi olur, bir gün çok kötü olur. Ama eğer sevdiyse, sahiplendiyse gözü başka hiçbir şey görmez. Seni alır ve çıkar. Sana söylemek istediği net olarak şey şu, tek bir cümle. Ne olursun sen diğerleri gibi olma. Hani şey var ya, sen de başını alıp gitme ne olur. Onun gibi. Sen diğerleri gibi olmandan çok korkuyor. Tekrar bu mutsuzluğa, bu durgunluğa, bu geçmişe dönmekten çok korkuyor. Bu ferahlamak, rahatlamak istiyor, huzur bulmak istiyor. Tek istediği şey bu. Eğer sen ona bu huzuru verirsen, o da tüm gücüyle ayağa kalkar ve sana en güzel mutluluğu sunar. Umarım beğenmişsindir ikinci deste. Yorumunu yapmayı lütfen unutma. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Şimdi sevgili üçüncü deste. Sen bu biraz minik. Kusuruma bakma. Ben onu kaldıracağım. Tamam, yaptım. Sarı rengi. Bence çok kudretli bir renk. Güneş. Çok güzel sarı papatyalar. Bence azimi simgeliyor. Devam edelim. Sevgili üçüncü destem, sana biraz nazar var üstünde. Çünkü devam olarak çekimde sorun yaşadım. Bu 5.'ye kaydedişim. Bir nazar tütsüsü yaktım. Şimdi başlayacağız. Ne demiştik? Aklımdaki kişi. Değnek onlusu, kupa şövalyesi, değnek ası, değnek prensi ve dünya. Çok fazla değnek var. Gerçekten. Hırs, iktidar, bunlar. Şimdi kamerayı da düzeltelim. Güzelce başlayalım. Tamam. Hazırız. Şimdi aklımızdaki kişi biraz sıkıntılı, zor bir dönemde. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Ve sana direkt olarak baktığımda direkt sana söylemek istediği şey şu. Bana bir adım at. Çünkü ben sana o adımı atamam. Sen bana adım atarsan ben sana 10 adım da gelmem ama illa bir adım atarım. Bu insan nazdan, niyazdan hiç hoşlanmıyor. Trip bilmem ne yok. Özgürlükçü de bir insan. Rahatına, keyfine de düşkün. Şanslı.
Ama çok değil. Bazen böyle içe kapanıklığı da oluyor. Bazen böyle özgür bir ruhu ortaya çıkıyor. Yani bir gün diyor ki ben her şeyi yaparım, her şeyin üstesinden gelirim. Bir gün de diyor ki hiçbir şey yapamam, elim kolum kalkmıyor. Sen öyle zamanlarda destek olursun, beraber aşarsınız. Kalbinin sesini hiç dinlemiyor. Kalbinin sesini dinlemesine ihtiyacı var. Kalbinin sesini dinleyecek mi yani? Devamlı mantıkla hareket ettiğinden, duygularını hep şöyle bir kenara attığından yaşıyor sorunları aslında. Kalbinin sesini dinlemesi şart. Lazım. Sana başka ne demek ister? Benim özgürlüğüme dokunma demek ister. Beni bazen kendi halime bırak demek ister. Ve çok fazla netlikten hoşlanıyor. Dediğim gibi her duygunu ona söyle istiyor. Ne hissettiğini söyle. Seviyorsan seviyorum de, sevmiyorsan sevmiyorum de. Duygularını belirt istiyor. Ne olursa olsun. Ve hani hepimiz bazı dönemlerde şey olur ya, böyle ben her şeyi yaparım ederim diyebiliriz, deriz. Ben en azından öyleyim. Elimden gelen her şeyi yaparım. Ama bu aklındaki kişi senden bir hamle görmediği sürece bir hamle atmaz. Beraber yürürüz, beraber ederiz, beraber üstesinden geliriz, beraber çalışırız, bilmem ne. Hani tek başına her şeyi göğüsleyecek bir insan değil bu. O yüzden her zaman senden bir karşılık bekliyor, bir devamlılık istiyor, bir şeyler görmek istiyor. Bunlar olduğu sürece gayet güzel, mutlu bir son sizi bekliyor, mutlu başlangıçlar sizi bekliyor. Bu karşındaki insan senden sadece netlik bekliyor. Yani direkt söyle. Ama aslında zaten normalde de bu iyi değil midir sence de? Karşımızdaki insana direkt olarak duygularımızı söylemek. Hani reddedilsek bile o bununla en fazla 2 gün dalga geçecek ama biz zaman geçireceğiz ki iyi ki söylemişiz. İçimizde tutmadık. Dediğim gibi şanslı bir insan, iktidar, güç çabası var. Güçten çok az alıyor. Yanında güçlü bir partner görmek istiyor. Hatta hani öyle bir şey ki bütün yükü sen sırtlansan hani yapma etme demez. Öyle söyleyeyim. Canım üçüncü destem. Benim sana söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Umarım beğenmişsindir. Sevmediysen neden sevmediğini, beğendiysen çok teşekkür ederim. Lütfen benimle yorumlarını paylaş, olur mu? Senin yorumların benim için çok değerli. Kendine çok iyi bak. Ve nazar için bir tütsü yakmanı rica ediyorum senden. Kendi enerjimizi pozitife çevirelim. Olur mu? Hoşça kal. İzlediğin için çok teşekkür ederim.